Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Agar.io çekeceğim. Agar.io bildiğiniz gibi duymuştum bağımlılık yapan diye. Bir çekmek istedim. Bir çekeyim dedim, bir başlayalım. Allahu Ekber. Hayır. Zombiye yenildim. Neden zombi? Allah. Önemsemeyin. Gerçekten bağımlılık yapıyor. Aslında çok da yapmıyor ya. Yani. Şu an arkadaşlar bilgisayardan değil. Şeyden oynuyorum. Mobilden yani tabletten. Oh, yemek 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 yemek. Ye. Yesene. Oğlum hiç büyümüyoruz ya. Allahu Ekber. Arkadaşlar onlara yaklaşmayın çünkü onlar sizi yiyor. Hayır. Hayır abicim, git başımdan. Abicim gider misin? Arkadaşlar şuna bastığınız zaman büyüyünce tabii. Al işte, al işte, al işte. Yeter artık. Çok sıkıcı. Sıkıcı dedim, çok yiyin ölüyorum. O yüzden sıkıcı diyorum. Abicim neye geliyorsun ya? Böyle ben bir kere skoru 164 falan yapmıştım. Bunda arkadaşlar 20. idim bakın, 20. Hayır abi, Allah'ım. Yeme ya. Abi hiç yedim ona. İlk defa yedim. Çocuk da tam çeviriyordum da. Hayır. Allahu Ekber. Allah! Gördünüz mü işte bunu yapıyorlar arkadaşlar. Son anda kaçtım. Evet arkadaşlar. O kadar çok korktum ki gel lan buraya.
Evet arkadaşlar, burada da tabii gide gide büyüyorsunuz ve ağırlaşıyor. Aha yedim. Kaçıncıyım? Yes. 33. Çok iyi. Gel. Tabii o benden daha hızlı olduğu için. Evet arkadaşlar, 28. Skorum 192. Mükemmel 200 oldum. 26. Of beyler, bunu YouTube'a atırsam mükemmel olur ki atacağım inşallah. Abi adam ne etmiş be? Hayır abi, abi ne olur abicim. Allah'ını seviyorsan. Tamamdır. Yeme abi ne olur. İbrahim aynı iki tane İbrahim gördünüz beyler. İki İbrahim var. Evet arkadaşlar, o beni yemeye geliyor. Bu da beni yiyecek. Bak. Oh, oh, hayatımın kurtuluşunu yaptım beyler. Oh, hayatımın kurtuluşunu yaptım beyler. Of, inanılmaz bir kurtuluş yaptım beyler. Ah, beyler hayatımda hiç yapmadım bunu. Şimdi yaptım. Böyle bir şey yok ya. Abiciğim. Uf, çok kötü. Daha da küçüldüm. Oho! Çok adamı büyüttüm ya. Arkadaşlar kaç dakika olduğunu bakamıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Agar.io'da işte devam da edebiliriz veya etmeyebiliriz. Hiçbir fikrim yok. Yani devam edeceğiz yani. Sıkıntı değil o da. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.